Arkadaşlar son bölüm kaldı. 5. zorluk. Bunu da bitirirsem oyunu bitirmiş oluyorum. Çok zor ha. Sadece gerçek professional'lar bitirebilir yazıyordu maskar.
Aa bu çar bir tane vuruyor, arkadakilerine de mermi gidiyor.
Yok bunlar zaten gidiyordu kanka.
Kanka.
Range'i aldık.
Verdim.
Ha ciger.
Doğru yolu bulmuş, gördün mü? Range aldı.
Ya yola geldi kardeşim sonunda.
Hayır, orada alınabilecek en kötü şey oydu o yüzden.
Söyledik söyledik.
Yola damage vardı orada, almadın.
Damage'e gerek yok ki bu char'la.
İtaat edeceksin.
Arkadaşlar char'ımız para biriktikçe, ha buna para atarım. Para biriktikçe şey yapıyor. Daha fazla vuruyor. Attack speed, range, 1 armor. Kitle bunu al. Bak. Her 30 için %1 damage kazanıyor. 30 olduğu için. Siz de chatte muhabbet edin. Alo. Boş oturmayın.
Ya glutensiz ve glutensiz beslenen var mı?
Bu kardeş ne konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz sonra.
Sağlıklı yaşıyorum da arkadaşlar yani. Lütfen laktozsuz süt içmeyin.
Maskar orada bir daha konuşamaz Soner demiyorlar. Sen konuşma Soner diyorlar.
<laughs>
Ama sen ne bileceksin Joel?
Herhalde bu mu?
Attack speed.
Sinan abi özelden yolladım.
Lifesteal. Bunu da aldık. Go.
Taksi lazımdır abi. Yolla. Bir taksi yolla.
Aslında sana. Hadi de bu şey.
Melahat ablanın erkek kılığına girip bıyık taklı bir şey var. Sahne vardı orada. Adam dövüyordu. Çok iyi.
Aa evet lan.
Adam dövüyordu, hatırlıyor musun?
Ben izlemem.
Oğlum.
Ya oğlum.
Taha.
Heh.
Aha.
Efendim canım içi.
Kimin gibi bütün kızları sildim.
Bak sana ne dedi bana dedi, gördün mü?
Olsun, senden değerli mi?
200'lü olacağınız zaman karakterinizde yoktur arkadaşlar.
Zeynep'im
Maskar.
Maskar.
<laughs> Maskar aynı anda.
Çık çık.
<laughs>
Artık ne kadar baymışız anladın mı?
Salak mısınız siz amına koyayım?
<laughs>
Ettiğiniz lafa bak.
<clears throat>
Maskar.
Sanki hepiniz özlü söz söylüyorsunuz her gün.
Gir benim Twitter'ıma.
Maskar. Çık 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 çık.
Ya senin Twitter'a girince de Cantu abi çıkıyor amına koyayım <laughs> üstte.
1999 doğumlu. <laughs>
Abla kıyafetiyle.
Artık yok.
Artık aa ne oldu adam, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Öldüm.
Ne oldu?
Geçmiş olsun.
Oha.
Ne oldu?
Lan senin Twitter profil fotoğrafına ne oldu böyle?
Ya senin para harcamaman lazım.
Herkes bunu güncelledi, seninki kaldı amına koyayım.
<laughs> Ya ben onu üşendim ya.
Lan bunu herkes değiştirdi ya amına koyayım. Bu sende kalmış böyle.
Ya ne diyor bu beyler?
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Çaldılar habersiz. Hemdem.
Çaldılar.
Teddy yemiş olabilir senin çocukluğunu.
Çocukluğumu habersiz.
Erdemciğim.
Beyler, Teddy niye kilo aldı biliyor musunuz? Çünkü ayvayı yedi.
Neden?
Ha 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 ha.
Evet. Zeyno güldüğü için.
Zeyno koptu arkada amına koyayım.
Bunun derdi ne?
Dostum Max HP'yi al.
Yoluna bak diyorsun.
YTD.
GTD ne lan?
Yatırım tavsiyesi değildir.
He.
He, yaşlı.
Sizce ekibin en yaşlısı kim? Ama hani yaş olarak değil. Yaşlı olarak yaşlı.
Taha abi.
Benim kanıtlandı amına koyayım. Ben 33 yaşında çıktım amına
Hayır.
Bence Taha ya.
koyayım.
Kanıtlandı adam.
Tam bir boomer çünkü adam.
Hayır, sen kilolu olduğu için 33 yaşında mental.
Taha hala Facebook
Ya siktir lan. Nerede o?
Evet.
falan kullanıyor.
Doktor bak böyle stres testine baktı. Dedi ki sen dedi, senin dedi yüzün gülüyor ama dedi için ağlıyormuş ya senin dedi.
Allah!
Ya.
Ulan falına baktı mı? Bu nasıl doktor amına koyayım?
Oğlum sen hasta mısın lan?
Aa!
Bunun testleri yapılıyor. Kan veriyorsun lan.
Ok!
Diyetisyen mi?
Sikerim seni ya.
Ya ben yaşlı değilim chat ya. Kedi daha kötü.
Taha Taha.
Ya da ta.
Abi Taha abi.
Ya Maskar sen kazak yüzünden zaten direkt şeysin ki amına koyayım. Hani eleniyorsun, anladın mı?
Ya kardeşim kazak seviyorum. Ne var bunda ya?
Kazak seviyorsan git kazak giy. Orospu çocuğu çizgili kazak giyiyorsun. <laughs> Allah Allah.
Giyiyorum.
Peki ekibin en genci kimdir chat sizce?
Seviyorum.
Ben ya, o da ben.
<laughs> Orası daha demin kanıtlandı dedin. 33 yaşım var dedin. Nasıl genç oluyorsun şimdi ya?
Ekibin en genci bence Bekir.
Siktir git benim
Aferin
Bence de Bekir.
amına koyayım.
lan Özer.
Lan benim, ben mal Bekir benim tempoma.
Ama
Ya Bekir'i uyutma lan. Stüdyoya götürdük, uyudu amına, bayıldı amına koyayım.
<laughs> Bayıldı.
bence Zeynep bu arada.
Lan gençlik tempoya göre mi oluyor lan?
Evet.
Aynen öyle. Tempoya göre yo.
Lan oğlum dışarıda insanlar 15 saat çalışıyor lan günde. Onlar genç mi?
Ya baba bu.
Dayı.
Ben daha çok yoruluyorum. <laughs>
Zeyno.
Efendim.
Zeynep'le Cibo yarışır ya bu arada.
Evet.
Efendim?
Çünkü Zeynep 12 saat yayından çıkıyoruz Zeynep.
Ne? Ne? Ne?
Zeynep hala şey diyor. Ya abi nasılsınız ya?
Ne?
He? Hani bir maymunluk yapıyor, anladın mı hala? Hani o enerji
Okay.
Doğru.
var hala onda.
Onunla ben yarışırım ama sonunda da ben kazanırım.
Tamam ya sen kazan ya.
Sağ ol, sağ ol ya. Yine koydum.
Kardeş çok konuş.
Bak.
Ekibin en iyi CSGO oynayan desem Cibo hemen şey der.
Ben.
Ya benim ya benim.
Ben.
Cibo.
Bir şeyler
Aynen kanka aynen.
Al chat'e
ortadayken de bunları
Cibo.
soralım.
sormaya gerek yok ya.
Cibo.
Objektif bakıyorsun aynen kanka aynen.
Ben.
Cibo. Şimşek McQueen gibisin. Harley Hudson gibisin. Sen tarih oldun.
Ale Hudson kim ya amına?
Harley Hudson.
Ne bileyim ya.
<laughs> Harley.
O neydi o amcanın ismi neydi ya?
Senin kafanı sikeyim ya.
Hot Bey miydi? Hot Bey miydi?
Harley Davidson'dı kanka.
Ya kandırdın şu an kanka. Direkt söylemezsen normal.
<laughs>
Oğlum Harley Davidson.
Yalan söylüyorsun kanka. Sen tarih oldun Cibo artık.
Bak Cibo yazıyorlar. Chat sizi.
Geri döndün mü?
Ya Melek siktir git amına koyayım. Bu da yaranmak için Cibo yazıyor.
Hadi Melek sen de iyi yalanıyorsun ha.
Ya chat sizi takibe aldım.
Hadi hadi hadi
İyi e-sporcudan anlıyorsunuz.
hadi hadi gene iyi mi olsun hadi aynen. Ben Cibo'yu geçerim bu arada.
Nasıl sen hayatın herhangi bir şeyinde beni geçemez.
Sen tarih ol. En iyi LoL oynayanı Bekir hariç.
<laughs> Maskar ekibin
Maskar sen değilsin bu arada.
bak senin de al bir şeyde en iyisi yapayım mı? Ekibin en iyi kürek kullananı.
Ne?
Nasıl ya?
Ne?
<laughs> Doğru mu?
Kürek?
Anlamadınız mı?
Yo.
Maskar boş ver.
Aa, bunlar kaç... Boş ver abi biz güldük, ben güldüm. Bana laf soktun ama ben yine de güldüm.
Boş ver.
Ben bir şey diyeceğim. Maskara'nın anlayıp anlamadığını merak ediyorum. Maskar ne anladın?
Yok söylemem.
Bilmiyorsun, anlamadın ki.
Anlat. Ne oldu lan? Anladım, anladım.
Anladığı için güldü.
Anladım. Tutumlu olmama laf attı kanka, öyle söyleyeyim.
Kanka gene duyamadım. <laughs> Ananı sikeyim, bir daha söyle.
Ya senin de götünü sikeyim.
Tanga kim ya?
Tanga ne amına koyayım.
<laughs>
Ne demek tanga
Ekipte
Kanka söyle bakalım ne?
ne?
parayla, en ucuz parayla tang girecek kişi.
Kedi.
Bir de param verecekler üstüne.
<laughs> Ekibin en yakışıklısı.
Oy sağ ol.
Sağ ol ya.
Sağ ol,
Sağ ol.
Teşekkürler.
sağ ol, sana da sağ ol, sana da
Sağ ol.
Maskarım
sağ ol.
Anılcığım, muhabbetini amına koydun.
teşekkürler.
Anıl'ın muhabbet amına koyuyorsun ikidir bak.
<laughs>
Ekibin en hastalığı. En hastalıklısı.
En hastalığı.
En hastalıklı olanı.
Orospu çocukluğu, ben sana direkt söyleyeyim. <laughs>
Kafadan hasta da çok ama.
Bence Zeynep bu arada.
Değil ya.
Zeynep sen hastasın.
Değilim.
Kafadan hastasın sen.
Değilim.
Hastasın Zeynep.
Değilim.
Vallahi normal değilsin sen.
Ekibin en delisi mi diyorsun? Bence de Zeyno.
Değilim abi nerem?
Ya bence de aynen.
Aa.
Ben değilim.
<chuckles>
Ekibin en timsahı.
Bak bunu ya bu ne amına.
Özer. Sen timsah değilsin.
Özer harbiden
Özer sen İspanyol da değilsin.
İspanyol
Özer sen Türkiye'de yaşıyorsun büyük ihtimal.
Ekibin en şişmanı.
Ananın amı.
Bak ya.
<laughs>
Dünyanın en şişmanı.
Dünyanın o dünya.
Ha siktir ya.
Evrenin
Özer.
<chuckles> Özel.
Efendim. <chuckles>
Özer.
Sevgilerle.
Ekibin en çok konuşanı.
Yorma be. Ben.
Maskar.
Sen değilsin be Cibo.
Ben oğlum ben. Çünkü ben susunca siz konuşuyorsunuz, ben de dayanamıyorum.
En çok konuşan yok, herkes konuşuyor ya.
<laughs>
Ne?
Yok.
Adamın verdiği örneğe bak.
Ben sırf siz konuşmayın diye susmuyorum. Yoksa ben susunca siz konuşuyorsunuz. Boş yapıyorsunuz.
Ekibin en Oh.
Ekibin en malı.
Aa bu çok yarışır.
<chuckles>
Ahmet.
Bayağı.
Maskar bence.
Ahmet.
Ben mal olduğumu düşünüyorum.
<laughs>
Ahmet.
Bence Peniak.
Dur ben yazayım ona bir anasını.
Bence de Peniak.
Aynen aynen ya.
Onun anasını sikeyim, biraz boşa gitmesin.
<chuckles> Yok be chat. Vallahi Peniak olabilir.
A!
Bugün çektiğimiz videolarda var ya tam bir maymundu ya.
Oğlum siz maymun diyorsunuz ama bence çok zeki.
Sadece bugün mü?
Sen de iyi yaranıyorsun ha Peniak'a. Sen kullanıyorsun ya çocuğu amına koyayım tabii. İşine geliyor.
Ha, bu çarla kesin bitiririm ben bu oyunu.
Ekibin en çok sinirleneni.
Maskar.
Cibo. Net Cibo.
Bence Ahmet.
Hayır oğlum. Peniak ne zaman ciddi sinirlendi?
Taha abi de olabilir ya.
Allah Allah.
Peniak'ın
<clears throat> Oğlum
Taha olabilir ya.
net Cibo ya.
Taha olabilir.
Taha sinirden ağladı amına koyayım.
Evet, Taha abi olabilir ya.
Aa Taha da olabilir lan evet.
<laughs>
Ta ağlıyor ki hep ağlıyor.
Sinirden ağladı adam.
Ta ağlak ta.
Adam sinirden ağladı.
Arkadaşlar.
Taha ile Görkem arasında gidiyor.
Bak gene sinirlendi. Bak bu muhabbete bile gene sinirlendi bak.
<clears throat>
Arkadaşlar bak yapmayın.
Ya şunları şöyle söyleme sonra rolleniyor kendini şey yapıyor. Mafya babası sanıyor.
<laughs>
<laughs>
Hayırdır amına koyayım, azdan az çoktan çok gider.
Attım kanka, çok cringe'ti.
Evet çok cringe.
<laughs> Sikeyim.
İyi yaptın, iyi yaptın.
<laughs> Ekibin en cringe'i.
Te
Ha bak.
Özer.
Ama bunun <unintelligible>
Tamam.
Özer bak evet bence Özer bu ya.
Özer.
Bence de Özer.
Özer. <chuckles> Ne de Özer ya.
İyi ki ses verdin Özer orada.
<laughs> İyi ki ses verdin. Ya niye her şeyde böyle etiketleniyorum ya?
Cute monkey.
Niye cringe'im ben ya?
Cute maskar.
Lan maskara al, maskara al, sağda sağda.
<chuckles>
Tatlı mı?
Yok ya.
Yok tatlı değil lan o.
Maskar.
Ekibin en tatlısı.
Ben.
Ya hadi lan.
Ben.
Ben derken hiç utanmıyorsun değil mi Teddy?
Ben.
Utanmıyor değil mi lan?
Vallahi hiç utanmıyorum ben.
Zeyno.
Ben.
Ekibin en tatlısı Kuzi olabilir bu arada. Şu PP'ye baksanıza benim.
<clears throat>
Ekibin en tatlısı ben değil miyim şimdi?
Ya bak işte ya.
<laughs> Yakışmış, çok tatlı olmuşsun. Basıl ya.
Basılıyor.
Boss.
Basıl ya. <laughs>
Kuzi bence en komiği.
Ben en teşkosu oldum, yine en tatlısı dediler ama. Ne yapayım, yapıyorum ben de bu tatlılık işi sektörü varım ya. O zaman yarışmayı biraz denk. Ekibin en klapçısı.
Ben.
Başladı bak.
Cyber abim.
Gene kendi şeylerini sayacak bak ya.
Ha, ekibin en sarışın mavi gözlüsü. Aynen
Heh.
Cyber abim
Ben.
amına koyayım, aynen.
yine Cyber abim. Hı hı.
Kimin en uzun boylu sen mi?
Ekibin en iyi AWP kullanıcısı.
O da o, o da o.
Ekibin en uzun boylusu. Ben.
O da o, o da o.
Ekibin.
Ekibin en kısa boylusu.
Ekibin en çok aboneye sahip.
Semih abi, Semih abi. <chuckles>
<laughs>
Ekibin en Maskar mı Semih mi?
Semih mi? Maskar mı?
Ben olabilirim.
Benim senin boy kaç?
80.
Demek ben de. O sen ne?
Sen bunları koymuşsun lan.
Ama bir tornavidaya gidersin Berlim, haberin de olsun
80'e uzun mu diyor?
Maskar sen kaçsın?
yani. Bilmiyorum.
Tornavida ne ya?
Ekibin en Diyarbakırlısı ben.
1.70 var mıydı? Var mı herhalde?
Ben.
Kuzi. Kuzi.
Ben.
Benim de var ya.
Kuzi bence.
Kuzi, kuzi amına koyayım kuzi.
Ama Cibo'nun içindeki Diyarbakır çıkınca da başka bir şey oldu ya.
Ha.
Ha.
Oğlum manyak mısın? Geçen Kuzi şöyle bir şey yaptı. No! Evi köylüler bastı, evi köylüler bastı.
Aa.
Ha.
Ha.
Atacağım kanka bunu. Sikeyim, bunu gene atacağım oğlum.
Oda nasıl siliniyor? Oda nasıl siliniyor?
Oğlum bak.
Bu amına kodum odası nasıl siliniyor?
Çok kötüydün ta ya.
Evet, kötü taklit diyor, doğru, haklısınız. Oda nasıl siliniyor?
Bu hero ne veriyordu?
Ben ne bileyim hatırlamıyorum ki.
Bu oda nasıl siliniyor lan, onu söylesenize.
Kanka Annos DC'de var mı?
Ekibin en malca güleni.
Maskar.
Ekibin en gülerken sıçanı.
Bu arada Cibo ya bak.
Ne?
Söyleyeyim mi? Hıp diye gülemez bir insan ya.
Ben gayet tatlı güldüğümü düşünüyorum.
O ne ya? Hayır tatlı matlı.
Bak pistolleri birleştirip 2 level yapsana. Sen oynarken birleştirirsin.
Yiğit ne yazdı daha bak. Sinan abi şunları görüyor mu acaba ya?
Ne?
<laughs> Yiğit'in yazdı bak.
Bizim yaptıklar. Sinan abi biz biraz deliyiz ya.
Ekibin en delisi.
Sence?
Oğlum.
Zeynep dedik değil mi? Aynen Zeynep dedik.
Zeynep'tir ya.
Zeynep.
Senin zihninde bir problem var, bunu sorduk ya.
Pardon. Ne bileyim abi.
Neyin zihninde neyin var?
Ekibin en zekisi.
Sağ ol.
Ben.
Sağ ol. Sağ ol.
Cibo'dur ya, Cibo'dur evet.
Ben atladım, ben kazandım, öyle bir şey yok.
Hayır at.
Ya öyle bir şey yok. Neresi zeki senin var?
Al işte.
Bence Teddy.
Zeka seviyesi belli oldu amına koyduğumun.
<laughs> Ben atladım, ben aldım harbiden.
Lan sor oğlum, sor bana bir soru sor, bileyim amına koyayım ya.
Ya öyle değil oğlum.
Kere 2.
Konularda düşünebilen olarak diyorum ya.
4.
Aynen.
İlla matematik mi zekilik?
Ekibin en Mustafa ile yakın arkadaşı.
Sen.
Zeynep.
Ben.
Evet.
Ekibin en
Sağ ol.
Hayır.
şizofreni.
Maskar. Anime kızı görüyor.
<laughs>
Ya Melek.
Görüyor mu amına koyayım, ne var?
Melek, sen depresyonda mısın?
Alo. Ne yapıyorsunuz?
Ekibin en çok konuşmayanı.
Oo, en büyük orospu çocuğu geldi.
Melek.
Hoş geldin Kuzey.
Hoş geldin en büyük orospu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk en büyük şişman orospu çocuğu.
Oğlum düzgün konuş.
Olsun.
Bak gördün mü? Direkt ikinci gittikçe anladın mı? Dönüştü, mutant geçirdi. Ulan sizi tüker bu.
Öyle bir şey demedim Maskar.
Ekibin en yakışıklı, kral kaslı,
Sağ ol ya kuzum.
çiğ köfte iyi yoğuran, yakışıklı, komik,
Sağ ol ya. Sağ ol ya.
Kuzey.
Sağ ol ya.
sempatik, şey ha.
İstanbul'a gelince çiğ köfte yoğuracağım mı lan bir gün?
Kim?
Ya orospu çocuğun aklı fikri yemekte.
Sana yoğurmayacağım amına koyayım.
<laughs>
Oğlum Kuzey.
Bak hala aklı fikri yemekte amcın.
Ha.
Ağzına dürüm veririm, yoğuracaksın.
Sen kuzuyu da yersin ki.
Öyle bir şey yok.
Özer.
Efendim.
Madem çiğ köftenle övünüyorsun, şey yapıyorsun, övünüyorsun, yapacaksın gelince.
Al.
Ya hayır.
Tamam, ben yemeyeceğine söz verirsen yaparım.
Ekibin
<laughs> Tam seni yemeyeceğim.
<laughs> Yaparım o zaman.
Max HP. Attack speed. Attack speed niye aldım? Of ya!
Ekibin en atak speed alanı.
Ben.
Cyber.
Sağ ol ya.
Ekibin en çok bağıranı. Net Cyber.
Sen.
Cyber.
Sen?
Baba ekibi o değişir o şey bir yerden <laughs> değişir, anladın mı?
İmkan yok Cyber.
Ben değilim bunu hiç kesin.
Ya.
Scope.
Eyvallah Lord Cyber can.
Ekibin en yaşlı arka oyuncusu.
Taha.
Aa.
Oğlum.
Yaşlı bu mut kalp neyse.
Bak tansiyonum var. Alt tarafı tansiyonum var.
Var. Var.
Kalbim var.
Arada bir kalp krizi geçiriyor.
Karaciğerimde yağlanma var.
<laughs>
Karaciğerde yağlanma var. Başka ne vardı? Nefes darlığım var.
Kalp krizi.
Kıl dönmesi var mı?
Kalpte şey var. Ritim bozukluğum var. Başka ne var lan bende?
Kanka. Ya. Tövbe tövbe.
Gözlerim 7. He, prostat var amına koyayım.
Ayakta işeyemiyor mu?
Ekibin en iyi pro soccer oyuncusu.
Ben.
Sağ ol ya.
Taha.
Yok kanka.
Utanmadın değil mi şunu derken?
Ya utanmadın şunu derken değil mi?
İlk ben atladım, ben amına koyayım.
Seni az.
Benim.
Seni az sikmedim.
Pro Soccer'da.
Terbiyesizlik yapma.
Yaparım.
Daha kendini iyi sanıyor ya Pro Soccer'da.
Terbiyesiz adam.
Daha
Ya Berin.
Çalım falan atmaya çalışıyor, böyle şut çekiyor.
Pro Soccer Taha'yı özetliyorum size. Ya pas atsanıza.
Bozu.
Bu
Ya direkt ya direkt.
Ya kanka vuruyor direkt.
Direkt ya. Bas kanka.
Buraya buraya taca gidiyor. Ben bu ara bir şeye sardım.
Futboldan anlamayanlar konuşuyor işte.
Ne?
Lan direğe vuruyor ne
Aynen.
Yayın sonrası bir an önce dışarı çıkıp Pokemon avlamam lazım.
futbol.
Oğlum bu 2017'de değil miydi amına koyayım? Sen niye yeni avlamaya başladın?
Oğlum bizim mahalle çocuklarıyla klan kurduk amına koyayım. Pokemon topluyoruz her gün.
Adı ne?
He?
Klanın adı ne?
Rakipsizler.
Orospu ya.
Aa.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Aa. Alın mı bu?
Biz buna amına
Alındı.
koyayım. Kuzi beni bitiriyor ya. Kuzi.
He. Efendim.
Ekibin en çok unutkanı. Sağ ol, sağ ol Cibom, sağ ol.
Kuzi.
Ne sordun lan?
Efendim.
<laughs>
Ekibin en çok unutkanı sensin.
Değilim.
Oğlum cevap versene ya.
Efendim. Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Alo.
Değilim. Alo.
Alo.
Alo. Avçı.
Ağzıyla zurna çalan elemanı biliyor musunuz siz?
Ekibin en SMG bulanı.
Ya. Ya bir kere kendin olmayan bir şey söyle ya.
Sus.
Sus. Sus. Tamam.
Maskar sıfır dil biliyor.
Sen canlarını mı kısın? Bu ne tek atıyorsun? Hayır, hero değiştirdim.
En az bir dil bileni.
Ekibin dil bilmeyeni.
Yalnız ben dil çok iyi biliyorum ha.
Ben.
Benim videoları hatırlıyor musunuz?
Ben Taha Satır 19 yaşındayım.
Ekibin en sempati.
Sapık sempatik ne demek ya?
Hayır sempati.
Hiç dil biliyor amına.
Ya aman. Amına zımba.
En sempatiği Teddy olabilir çünkü en şişman o ya. Genelde şişmanlar da sempatik oluyor.
Ta neden şişman olduğumu biliyor musun?
Ben kendimi... <laughs>
<laughs> Ben biliyorum galiba Teddy Bey.
Ben de biliyorum galiba.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ekibin en iyi Call of Duty oyunu oynayacak olanı.
Sen.
Sağ ol, sağ ol, iyisin.
Kuzi sana bir tane video atıyorum Instagram'dan, bizim Memo keleş sıkmış düğünde.
Valla.
Vallahi ama ne biliyor musun?
He.
Bak tek elle sıkmaya çalışıyor salak. Sağa sola savruluyor mermiler. Az kala biri yaralanacaktı.
Lan o
Attım.
2 dakikaya geliyorum, telefondayım.
durmalısın bu saatten sonra durmalısın.
Ya tek elle sıkmayın arkadaşlar.
Dur.
Attım bak bak.
Hele bakın.
Birinci değil. Birinci Memo'nun dayısı. ikinci. Şapkalı.
Memondayız nasıl tek tekerle sıkıyor ya?
Kanka. Adamların bilgi alışverişine bak amına koyayım ya.
Oha harbi ananı sikeyim.
Aa.
Oğlum harbi 2-1 ölmemiş. Ne?
Wave 11 mi?
Tabi lan.
Tamam sana da attım.
Sen de medical gun alalım.
Şaka lan şaka.
Atmadım, ben de onu bekliyorum amcık.
Valla dur.
Kuzi chat'e dağıt. <laughs>
<laughs> Evet chat'e atayım. Aa chat arkadaş değiliz ama beni <laughs> eklemeniz lazım siz atmam için.
Hiç. Yoksa Kuzi Gang mi? Instagram.
Öyle bir şeydi bro.
Ha. Bakayım olmuş mu ya?
Efendim kardeşim.
Olmuş. Bitti değil mi server şu an?
Ta aç bak.
Aç dedim.
Başka bir şey kalmadı.
Attın mı?
Ya gene sana gönderdim kuzu amına koyayım dur.
Beyler ben 20 dakikaya kaçar.
Nereye?
Babam doğurdu.
Hayır, hayır, hayır ta. Hayır.
Ya şu Fener'in maçlarını bir izleyemiyorum ha ama.
İzleyicileri eğlendirmek daha önemli. Tekrarını izlersin. Ark oynayacağız burada. Herkes beraber gelmiş ya.
O kadar şey aldık ya. Kaçak <clears throat> Lig TV. Neydi? Bein Sports.
Kaçak mı?
Yok oğlum onu yanlış söyledim.
Lig TV mi?
Yani işte Bein Sports.
Benim takıldığım şey. <laughs> Aha.
Benim sol Selçuk yazıyor.
Yani haklısın ta gidebilir.
Kuzu bu low.
İzleyicilerin ne önemi var ki senin için? Doğru ta git ya git. Önemsiz bu izle. Kuzi sen de izle, hiç ayıp değil ya.
Hemen geliyorum.
Hiç bize ayıp. Ha ta şey.
<laughs>
Ne?
Tamam ta'dan geliyormuş. Ne bileyim türkü duyunca. Memo bizi.
Ya ta.
Kuzi. Kuzi oğlum. Oğlum yatırıyormuş bir. <laughs> Oğlum <laughs> 50-60
<laughs>
Ama aynı maskarın spreyi gibi değil mi çocuğu?
kişi yatırıyormuş.
Vallahi chatim çok sağ olun ya. Bir sürü takip gelmiş. En kısa zamanda OnlyFans hesabı da açacağım yani bir haftaya. Takipte kalın.
Ne oldu ya, ben ne yaptım?
Hiç ha.
Taş götten yedin mi?
Bir kere. Ama beğenmedim o çikolatayı. Bence kötü çikolata.
Evet kötü. Vallahi.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
SMG 8 yapacağız biz, az kaldı.
SV'ye ne oldu? Ne zaman gireceğiz?
Açılıyor şu an. Yeni mod paketi geldi Kuzi, sıfırdan oynuyoruz ha.
Tam onu soracaktım. Sıfırdan <laughs> yani
Bize bir 6-7 GB daha indireceksin yani.
İndirek baba ya.
Ama bu seferki daha iyi, öyle mal dinozor eğitebileceksin Kuzi, gördüğün her dinozoru.
Yani biz görmeden ölmeyeceğiz değil mi artık?
Yok yok.
Hı.
Eski modlara aboneysen.
Kim takımlar kim kim? Aynı mı?
Takımlar yine aynı ama isim koymadık.
Bir de hikaye koymadık.
Evet, bir hikaye de yapalım, doğru.
Ben uydurayım bir tane.
Uydur kız hemen bize bir tane. Ben de
Kolpaçino evreni.
sikim ya. <coughs> Server açıldı.
<gasps> Aa, Zeynep de gelecek.
Zeynep.